Merhaba arkadaşlar, bugün Onat Gamer'da yine karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber ilk defa iPad'de video çekiyorum. Aslında ilk defa değil. Ama bu sefer sonunda video çekmeyi yapabildim. Program falan buldum. Sonunda video çekebiliyorum arkadaşlar. Oyunlarım bunlar. Az oyunum var. Ya da pek az sayılmaz, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, oyunlarım bunlar. Hangi oyunu oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdi bugünlük Boom Beach ile başlayacağım. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Siz yine yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Ben onu çekebilirim. Çekerim. Konuşamadım. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de savaş yapacağız. Şuradan tahtaları toplayalım. Arkadaşlar Boom Beach'te biraz yeniyim. O kadar da iyi değilim. Şimdi bir plan hazırlayalım. İlk önce topu bir patlatalım. Top daha güçlü. Topu patlatalım. Sonra da Allah ne verdiyse dalarız artık. Tamam. Patladı. Şimdi buradan koyalım askerleri. Aldık. Şimdi o birden evet bize vuruyor. O zaman ilk onu patlatalım. Yoksa öldürür. Yani o oradan hep vursaydı belki kazanamazdık. Şimdi kazandık mı? Kazandık. Aynen. Zafer. Şimdi benim de hep şeylerim dolu oluyor. Depolarım. Yükselsem bile hemen doluyor. O yüzden dolu bırakıyorum ben de. Hiç uğraşmıyorum. Şimdi burayı bir bakalım. Hepsi aynı.
İyi. Buradan şuradan vur ateş edersek ağacın oradan. Bu bizi alamaz. Alanına girmeyiz. Bu ortadaki her yeri koruyor zaten. İyi, bu da koruyor. O zaman şu ikisini patlatalım. Sonra şuraya bir fişek atalım. Şu ağacın buraya. Sonra da ana kuleyi patlatalım. Tamam. Askerleri salalım buradan. Gidin koçlarım. Size güveniyorum. Kazanabilirsiniz. Allah. Askerler kolay olur. Şu öndeki büyük abiye gelsin. Bir şey olmaz. Heh. Direkt şimdi ağacın oraya gidin. Bakalım plan işe yarayacak mı? İyi. Hop. Hala vuruyor mu? Aa, vuramıyor. Tamam. İyi o zaman. Bir sağlık basalım. İşe yaramayacak ama olsun. Yine de canları da olsun. Ve kazandık. Hiç para kazanmıyorum şu an. Boş boş saldırıyorum. Olsun. Madalya kazanıyoruz. Level atlarız. Of. 2 top. Şimdi hangisini patlatacağım? Nasıl bir plan yaparız? Bunu patlattım diyelim. Bu bu kadar alan alıyor. Şu ağaca fişek atsak dayanır mı? Oradan belki. Deneyelim. Bakalım işe yarayacak mı? Tamam, patladı. Şimdi en kenara koyayım. Biraz yaklaşsın askerler. Şimdi top vurmadan gidin. Hadi. Of, çok fena gömdü. Hayır, bir daha vurma. Hayır, hayır, hayır. Gitti ya, adam gitti. Eyvah. Vuruyor mu buradan? İyi, vurmuyor. Bir an kaybedeceğiz sandım arkadaşlar. Ama inşallah kazanırız. Süre yeterse. Yeter herhalde süre. 3 dakika. Can da azaldı bunun. Kalenin yani. Tamam, kazandık.
Direkt asker basalım. Sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Elmas vereyim. Şimdi şu adamı öldürebilir miyiz? Alabilir miyiz karargahını? Zor gibi. Deneyelim mi? Deneyelim arkadaşlar. Alırsak iyi olur. Ama hiçbir şey kazanmayız. Çünkü depolar dolu. Depoları yükselteyim mi? Ama şu an şu yükseltiliyor. Elmas vererek mi yapayım? Elmas vereyim arkadaşlar sizin için. Verdim gitti. Aa, 10 level dolduk. Arkadaşlar 4. seviye karargahım var. Yükseltebilirim. Ama ilk önce bütün her şeyi bu yazı gelene kadar yükselteceğim. Öyle daha iyi oluyor. Çünkü öyle yapmazsak mesela bir tanesi 1. seviye cephanelik. Zaten 5 istiyormuş. Pardon arkadaşlar. Mesela bunları hiç yükseltmedim. Karargahım bayağı oldu 10. seviye falan. Sonra bunları yapmak çok zor olur. O yüzden ben böyle bir taktik yapıyorum. Zaten herkes biliyordur bunu, bu taktiği. Şimdi daha saldırmadık değil mi? Evet, şey yapacaktık doğru. Hangisi daha fazla? Altın. O zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Radarı yükselteceğim. Ama yükseltemiyorum. Elmas yetmiyor. O zaman boş verin arkadaşlar. Altını falan filan. Saldırmayı deneyelim biz. Altın kazanılır. Tahta da kazanılır bir şekilde. Önemli değil o kadar. Şimdi havan topu var. Bakayım tüfek. Şu keskin nişancı kuleleri bayağı bir vurur arkadaşlar arkadan. Çünkü önden dalacağımız için şuradan askerlerimiz geliyor. Bu buradan vurur. Kötü olur. O zaman ilk bir tane kuleyi mi patlatsak? Ne yapsak? Bilmiyorum. İlk önce şunu patlatalım bence. Bunun bayası zaten arkaları alıyor. Önü azalıyor. Saldıralım bakalım.
Şimdi şu ikisini aynı anda patlatayım. Daha iyi. Nereden salsak askerleri? Nereden salsak? Şuradan mı salalım? Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Allah. Kötü gömdü. Şuna bir bomba atalım. Bomba mıdır nedir? Ben bomba diyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kazanamadık. Kazanamadık yani. Ne yapalım şimdi? Yapacak bir şey var mı? Bir daha deneyelim arkadaşlar. Bir sorun çıkmıştı. Bir yere gitmiştim. O yüzden yani kontrol edemedim askerleri falan. Bir sorun çıkmıştı. Orada videoyu kestim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Yine aynı yöntem yapalım. Yani yapacak bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Ah, o top patlasın yeter. Allah, bir askerimiz gitti. Şimdi Allah, bombalar kötü yapacak. İyi gelmedi. İyi çarpmadık bombalara. Allah, keskin nişancı kulesi vuruyor. Direkt ona gidelim. Allah, gitti askerler. O da patlarsa patlayacak mı acaba? O da patlarsa başka vuracak bir şey kalmayacak bize. Sonra da rahat rahat alırız. Aha. Acaba kule patlayacak mı arkadaşlar? 3 dakika süremiz var. Ve 4 asker var. Herhalde. Yok. 5. Şurada ikisi iç içe girmiş. Belki patlamaz arkadaşlar. Patlar mı yoksa? Evet arkadaşlar, bu patlayınca ben döneceğim.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kule patladı. Kazandık. Aha. Sandık da açılacak. Neyi açalım? Tahta desek. Elmas desek. Bence tahtayı alalım. Biraz boşluk var zaten. Depo var. Şuraya yeni rakip bul diyelim. Bana göre çok iyi biri çünkü. Yani bunu yenemem. İnşallah kolay gelir. 9. Az önceki gibi. Az önceki 9 mu hatırlamıyorum da. Bunda da aynı şeyler var. 2 kule. Bu. Şimdi havan topunu en son alırız bence. Bunları öne koyması kötü olmuş. Burayı alırız bence. Aynen alırız. Rahat alırız. Ama askerleri elmas verdim herhalde. Asker var mı diyecektim. O ölen askerler. Şuradan patlatalım bunu. Tamam. Şimdi buradan gitsek mayınlar var. Şuradan salalım. Ortadan giderler inşallah. Mayınlar patlamaz. Allah patlayacak. Ama ölmüyorlar. Olsun. Şurayı bir tane... Ölmezler şimdi. Tamam. Havan topu vurmuyor değil mi? Biraz puan alalım. Tamam, şimdi buraya gidelim. Alır mıyız? Alırız. Rahat alırız. Aldık. Fişek atmayayım. Bazıları başka yere ateş ediyor ama olsun. Bir şey olmaz. Bomba daha kolay patlatır. Aldık mı? Aldık. Burayı da aldık arkadaşlar. Zayiat da yok. Asker de kaybetmedik. O da iyi. Başka saldıracak yer kaldı mı? Kalmadı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Boom Beach videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.